Herkese merhaba. Nasılsınız sevgili hobidaşlar? Bugün sizlerle eşitleme nedir onu göreceğiz. Bir dalgıcın yeni başlayan arkadaşların en çok e, sorduğu sorulardan bir tanesi: kulaklarımda ağrı var. bir veya bir buçuk metreden başlayan bu ağrı nedir? Arkadaşlar, dalışa geçtiğimiz zaman herkes bildiği üzere eşitleme yapmak zorundayız. Kulaklarımızın zarı aşağı indiğimiz derinliğe göre basınçtan dolayı içe doğru esnemekte. O da kulağımızın içindeki salyangoz kemiğine basınç yapmaktan dolayı ağrı oluyor. Bu ağrıyı kaybetmek için eşitleme yapıyoruz. Eşitleme nasıl yapılır ve kaç teknik vardır? Benim kullandığım sadece bir teknik var. Yukarıda surf time'ı tamamlıyorum. Dalışa geçiyorum. Ağrı, kulaklarımda basınç hissettiğim zaman yutkunuyorum. Bildiğimiz yutkunma. Sakin sakin aşağı inerken yutkunmayı devam ediyorum. Fazla hareket etmediğim için oksijenim, kas kuvvetlerim oksijeni az kullanıyor. Ve aşağı indikçe daha çok yutkunuyorum, daha çok yutkunuyorum. Zeminde de birkaç kere yutkunduğunuz zaman eşitleme yapmış oluyorsunuz. Ama kimi arkadaşlar işte burnunu sıkıyor. Şu burnun üst kısmını sıkarak, maske, gözümüzde maske var. Burnun üst kısmını sıktınız ve burnunuza hafif hafif hava vermeye başlıyorsunuz. Ya tabii ilk başlarda zorlanacaksınız bu duruma. Zamanla alıştıktan sonra bir kere de açabiliyorsunuz. Ya e, çoğu zaman açılmıyor kulaklar. Kulak kemiklerinden dolayı kimi daha çok ağrı hissediyor, kimi az ağrı hissediyor, kimi eşitleme yapmıyorum diyor. Ben ona inanmıyorum ama ben hiç eşitleme yapmıyorum diyenler var. Şahsen ben onlara inanmıyorum. Nasıl eşitleme yapmıyorsun, nasıl basıncı de görmüyorsun? Enteresan geliyor bana. Benim en çok kullandığım yöntem işte e, yutkunma yöntemi. Sakin sakin yutkunarak gelen basıncı kulaklarımı normal haline çevirerek normal bir şekilde aşağı inmeye devam ediyorum. Ee, bazen benim de açılmıyor mesela, yutkunarak açamıyorum. Burun sıkma hareketiyle şu, bakın. Burnuma tekrar hava göndererek kulaklarımı eşitliyorum. Tabii bunu ilk başta alışmanız biraz zor oluyor. Alıştıktan sonra ama her şey yoluna varıyor. Ee, artık bir kere de yapmaya başlıyorsunuz. Bir de şu tekniği gördüm bir arkadaşımdan. Dalışa geçmeden önce surf time'ını bitiriyor. Ondan sonra kulaklarını eşitliyor. İniyor aşağıya, problemsiz iniyorum ben diyor. Ben denedim, ben de olmadı. Böyle yapan arkadaşlar veya böyle yapan, böyle uygulayan varsa yoruma yazsın. Hani nasıl öyle oluyor, nasıl yapıyor bir bildiği vardır. Belki de ben yanlış da yapmış olabilirim. İniyoruz aşağıya. Basıyorum açılmıyor, basıyorum açılmıyor. Bu başka bir problemin e, olduğunu gösterir ve hani derine inmeden, daha çok derine kulaklarınıza zarar vermeden yukarı çıkmanız gerekiyor. Eğer yukarı çıkmazsanız salyangoz kemiklerinizde büyük problemler veya salyangoz kemiğinin içindeki kristaller kayma olabiliyor.
O yüzden bir problem hissettiğiniz zaman eşitleme ile ilgili, kulak ağrısı ile ilgili kendinizi kasmayın, suyun üstüne çıkın. Gerekirse dalışınızı bitirin. Çünkü bu problem sizi sağlık problemi e, oluyor ileride. Çok büyük problemler oluyor ve dalıştan ayrılmanıza neden oluyor. Dalgıçlığı, yani zıpkında balık avını bırakmanıza neden olabilir. Bir problemimiz olduğu zaman dalışı kesin. Ya balık sizin hayatınız, sizin sağlığınız kadar önemli değil. Bir hafta vuramazsınız, iki hafta vuramazsınız, üç ay vuramazsınız. Ama en sonunda balığı vurursunuz. Ama önemli olan sağlıklı bir şekilde girip sağlıklı şekilde çıkmaktır. Benim bildiğim bir söz var. En iyi dalgıç evine sağlam ve tek parça dönen dalgıçtır. Hani her şeye dikkat edelim. Sağlığımız bizim için çok önemli. Dalışı sürdürebilmek için kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar çok dikkat edersek bizim için o kadar daha iyi. Sağlıklı dalışlar diliyorum. Bol trofeli avlar.